Bu belediyecilikte en önemli olan şey vizyondur, becerikliliktir, çaptır. Bunlar varsa belediyeciliği yaparsın. Ama vizyonun yoksa, kapasiten yoksa, icraatın yoksa, hiçbir şey yapamazsan tek yapacağın şey vardır. Geçmişi karalamak, geçmişi kötülemek. Adam her belediye meclis toplantısında benim hakkımda konuşuyor. Her belediye meclis toplantısında bana iftira atıyor. Çıktım televizyona. Belki denk geldiniz, belki gelmediniz bilmiyorum. Dedim ki arkadaş bu iddialarım var. Bak benim de iddialarım var. Ben dört programda da iddialarımı ortaya koydum. Gel çıkalım ekrana. Bir sual sen sor, bir sual ben sorayım. De ki Melih şu konuda yolsuzluk yaptın. Ben de diyeyim ki sen de yaptın. Seninkine ben cevap vereyim, benimkine sen. Kamuoyu görsün ve karar versin. Yani netice itibariyle halef selefi başka bir şey değil. Gelelim karşı karşıya. Adamcağız icraat olmayınca bunun bir şeyi var. Özellikle arkada ajansı var. Bütün yapacakları işleri bu ajanstan talimatla yapıyor. Ne talimat verirse ona göre hareket ediyor. Ajans onun televizyonlara çıkmasını yasaklıyor. Niye yasaklıyor biliyor musun? Benden değil.
Ha, kendisi de çıkmasın diye.
Genelde de yasaklıyor.
Öyle mi?
Niye yasak? Çünkü televizyona çıktığında karşısında ciddi olarak sual sorulduğu zaman hemen dökülmeye başlıyor. Panik başlıyor.